Full ne yaptı lan?
Beni bir bloklamışsın. Aman tanrım. Kapı var.
Site var.
Backside, backside, backside.
Kar arka.
Site, kar, kapı,
Öldü.
Kar.
tünel.
Tünel geldi. Rush'lar tünel.
Çocuk hep lower'a giriyor. Biraz az beklesene kanka.
Bekleyemez, bekleyemez.
Ya bunlar.
O çocuk hep lower giriyor. Short push bence. Long yapma baba.
Short.
İki long late geldi.
Longa git double nade geldi.
Short görmedim. Lower pushladı.
Pushladı tünel. İki tünel pushladı.
Ben de vurdu.
Bomba adamlarda.
Bir tane mid geliyor. Mid var,
Long.
Middeki low, middeki low.
short var.
Spam koşuyor adam.
Alt tünele indi.
Rampa at.
Bir short, bir tünel. Tünel low.
Kanka çok late long falan tek kalıyor çok çok.
Lower girer, yaktım bir de.
Long.
Long iki yaktı ama.
Açılıyor long yani.
Öldü.
Bir tane daha, bir tane daha. Bekle, ilerleme işte.
İlerlemiyorum, ilerlemiyorum. Sakin.
Gelin mid ya da B'ye direkt patlatalım, var mı ötesi hiç?
C T var bir tane.
Mid'i alalım mid'i.
Utility yok ha.
Bekleyin sonra tamam, kontak girin. Short gidelim o zaman.
Hep beraber short çıkalım bence aynen.
Yani.
Long'da bekleyeyim mi?
Bekle, late gelirsin. Tek A var zaten, onu tekleriz.
Tamam.
C T ya da rampada adam. Long yakın adam. Kapıda kanka.
Aynen, long yakın smoke attı.
Gelin gelin.
Bir.
Nice.
Gel gel boş. C T atıyorum ben.
Long.
iki A var, iki A var.
Helal.
Bir tane daha long var.
Nice lan.
Öldü, öldü, öldü.
Diğeri B'deydi.
Ben last bende bende.
Bomba yere düşmüş. Alıyorum.
Ses ses short geliyor adam.
Tamam.
Al gel, al gel.
Short koşuyor, arkasındayım.
Silah alın lan, yerde silah var.
Ölmesenize göstermeyin.
Bakacağım ona ya, bir pick alacağım.
Uzakta uzakta silah alabilirsin yerden.
Bir canı var. Catwalk bir can adam.
Uzağa gidiyor.
Top mid'de bir canı var. İki hit attım Deagle.
Long geldi.
Sağda değiliz.
Yok, dark. Helal.
Silah var burada da neyse yetişemedim ya. Sana.
Sen bu suyum kanka.
Ben biliyorum da onu tam atamıyorum bazen.
Attım kanka, attım attım.
Lower giren öldü bir. Lower girdi herhalde.
Dümdüz çık, peekle oradan.
Mid, mid kapı.
Diverziyen girmiş olabilir.
Öyle.
Mid kapı veyahut da lower'da. İki mid.
Long devam etseydin.
İki mid. Oğlum çok lan söylesenize lan.
Yo daha arkası vardı.
Ya bir şey.
Short, short.
Vur onu vur. Short. İki var oğlum o zaman B'ye gidelim hızlı.
E, aa geçti, B geçti.
İki de mid vardı.
Yeni geçti lan.
Bir kişi silah yok herhalde onun.
Girememiş onu, giremem, geç kaldım.
Nereye attın lan?
Evet. Windows'da adam, Windows'da oyunsan turuncu.
B window'da.
C T, C T iki.
Window var.
iki C T solda adam.
Geldim geldim.
O da C T mid'de duruyor,
Yarım. Mid kapı
Tamam.
Windows'u izliyor.
sağda. Sağda sağda.
Bekleyecek sana.
Helal.
Trade gitmiş. Abi.
Gelsenize.
Long öldü bir tane.
Gel, gel trade'ini alalım bunun, gel.
C dört.
Bir tane daha long.
Bomba.
Bir tane öldü, bir
C dört orada.
Hmm.
tane daha B var. O da öldü.
Long'daki size bakıyor lan galiba.
Long'da son adam. Silah alabilir.
Evet size bakıyor.
Hit.
Bitti lan adam.
C dört almış.
Ben B'ye koşuyorum.
Direkt şeye gitsene.
Turuncu alsana burayı.
Git git git.
Oyna kanka be ya. Smoke yapın.
Attım şu an kapı.
Ben rotate
Flash attım. Side arkasında yaktım.
Hayır oğlum, tek be tek be tek be. C T bire geçiyor Ege.
Öldü. Long açılır sağ.
Kapı solda. Nice.
Long. Aa,
Bu kadar basit. Çok iyi beyler.
Ulan bir oraya kontrol etmedim. Her yere baktım ha.
Spamla beklesene onu.
Öyle yapacağım öyle.
Yan yanıcı seni yakmayacak, tamam mı Tıfıl? Sadece koş.
Tamam. Adam molisi yok ki zaten. Short boost, short boost, short boost, long yok.
Ege mid flash'ım var. Attım.
Corner'ı kesiyor. Gelin beyler longa, long boş bak. Gelin oynayalım.
Geliyorum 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 geliyorum.
Karı yakıyorum.
Side görmedim. Side, side default'ta.
Tam vuracağım, sal bana, ilerle kanka ilerle.
Right var. Atla. Aynen.
Yürüyorum ben ya.
İlerliyorum. Bombayı bıraktım, ilerliyorum.
Soldan ilerleyin. Side bende.
Smoke var mı?
Çok iyi.
Side default'ta hala hala default.
Lower, lower, lower.
Side vuramadım. Flash attım üstünüze.
Körüm.
Smoke yok mu oğlum?
Salın cross alın.
attım.
Short var. Öldü short.
Tam bir tane short gelecek bir tane.
Bir daha short, bir daha short.
İki short olabilir. Sonuncu helal. Atıyorum.
Flash'ım var Ahmet yakına.
Kanka isterseniz avangar, avangar yaparız ha.
Tam flash at. At flash. At şu an flash'ı.
Bekle.
Atıyorum atıyorum atıyorum.
Bence short bitirelim ya.
Atamadım lan.
Attım Ahmet.
Atamadım. Bok gibi attım.
Attım Ahmet. Ben de atamadım.
Amınıza koyayım sizin kanka.
Beyler. Girmeyin bence.
Çıktı adam.
Smoke. Tamam geri gel, çabuk short girelim.
B tek mi? B tek mi?
Bence de B tek ya.
On B artı açıldı. Son adam son. Son adam.
Tamam son adam, son adam Ege.
Ha okey okey. Smoke attım.
Bakıyor.
Tamam.
Hayır, bravo I know.
Tamam. Flash pick atacağım mı diyorum.
Eyvallah.
Çok güzel.
Helal.
Geliyor, kapı geldi.
Atacağım oğlum, atacağım.
Allah pardon.
Tam vuracağım vuracağım.
Çok iyi.
O ne lan?
Kör vurdum lan.
Short boost mu?
Alacağım ha.
Ne oyna ya.
Short'usu yok oğlum, iki longtu. Bekleyin.
Ya müdafaa Xbox.
Tamam tamam tamam. Böyle mütübe atın, ben onu kesiyorum.
Geçeceğim.
Bekleyin bekleyin, göstermeyin bir de. Daha B tek beyler. B'ye gider misiniz?
Gideceğim. Ege.
Atlayarak geçin. Adam seside.
Hala bakıyor.
B tekten baba. Oyna B'ye git. B'ye git. B'ye git.
B smoke lan.
Koşuyor muyuz?
Evet evet B tek. Beraber gelin işte smoke flash.
Yakın adam.
Smoke'la.
Körüm.
Şurada.
Tamam B boş. Rotate bende. B boş.
Kapattım.
Rotate bende, B boş.
Tamam devam et.
Helal sana.
Bir tane geçti, bir tane kapı geçti, kapı geçti.
Tamam. Öldü kapı.
Bravo beyler, çok iyi.
Long'u izle Fatih.
Aa.
Gel boost gel boost boost boost.
Bu beni gelecek bana.
City.
C T adam. Helal.
Helal, bravo.
Beyler rica ediyorum, her round Xbox smoke atabilir miyiz ya?
Hiç yoksa aldın
<laughs>
Yeter amına koyayım ya.
ya.
Kiti var mı?
Enti. Yok yok.
Aa helal lan.
Yok.
Yok, aldı aldı.
Aldı aldı.
Aldı galiba.
Ya bir görsel şölen olsun diye tek atmaya çalıştım ama.
Enti. Oğlum.
Long geçen öldü bir.
Bak.
Bir daha öldü.
Var var bir daha var.
Helal.
Bakıyorum tam mı?
İki tane top mid şu an.
Açılım noktan.
Bakıyor size, geldi size.
Yo, yürümedim yürümedim.
Biri bende.
Döndü noktaki.
Tek B, tek mid. Short geçti biri.
Tamam ben site'deyim.
Mid kapı adam. Mid kapı sola. O ne amına koyayım.
Mid çıktı bir.
Sana döndü. Fena vuruyor adam. Tek adam ha. Longa koşuyor.
Kaçım. <laughs>
Headshot dene onu ya.
İkisi de T-spawn şu an.
İki long.
İki.
O iş.
Vurduğu yere bak ya.
T biri.
Silah aldı, long geliyor galiba.
Al bekle ya. T'deydi biri. T'deydi bak, koşma öyle.
Short'a dikkat et Ventus.
Dur dur ses.
Short'a gider.
Short herhalde cat.
Short.
Top mid bekliyor adam.
Top mid, top mid.
Aa, bir tane long var.
Biri long. Görmedi seni lan.
Neyse.
Görmedi seni.
Görmedin mi?
Last long.
Görmedi, görmedi.
Gördü oğlum.
Hayır.
Görmedi görmedi.
Geldim sana geldim, gördüyse sıkıntı.
Hele.
Helal.
Helal.
Görmedi ha, baktı sana görmedi.
Ya sıktım ya tık diye onu diyorum ya.
Yok lan, öylesine bakıyor.
Xbox sattı, lower'dayım.
Bizde bir şey yok ki. Var mı?
on can bir. Oy. on can herif.
Ele vermeyelim ele, ele Allah aşkına.
Vermeyeceğiz vermeyeceğiz.
Ondan fazlası yok onun. H G de yedi.
Lower Xbox. Öldü lower. Bir lower daha. Amına koyayım ya.
Short gidiyorum ya.
Ben bir de alacağım, B'yi alsana, karda oyna. Ölme kanki, daha geri çekil.
on can öldü.
Geri
Devam var.
Tamam çekildim çekildim.
çekil.
Nice. Xbox. O da orada short. No.
Öl. İ- İlk ilk bay elleri ya.
Koşarsan.
Leo.
Xbox geldi.
Long çıkıyor galiba.
Attım flash. Attım flash.
Geri çekildim. Geri çekildim.
Tamam. Gel.
Tünel boş beyler.
Çıkamadım.
Lower üç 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 short üç short koşuyor, dümdüz koşuyor üç short.
Hı.
Attım short smoke.
At at nate mate at. Hızlı koşuyorlar.
Ne de attım?
Körüm şu an.
Bunlara da.
Linkli kanka, linkli senin.
Tamam.
Bir linkli.
on can.
Göremiyorum diğerini.
Bir tane daha. Bir tane daha var. Helal. Long.
Bir on, sonuncu on can kanka, doksan vurdum.
Long olması lazım. Helal.
Ha.
Bravo.
Flash.
Dark Soul.
Scout. Hızlı B kapı.
Hızlı B olabilir.
Mid bir. Mid, mid short geçti.
Pool'a geçtim pool'a.
Mid öldü bir.
Bir tane long var, arkası var.
Short S S C.
Öldü.
Short var aynen.
Short S S C. Öldü.
Mid çıktı galiba adam.
Lower olabilir. Mid.
Xbox'taydı, öldü mü? Tamam.
Öldü.
Bu kim ya? Diverzine bak.
Mi?
Körüm.
Çıktılar.
Long long fake long.
üç.
Tıfıl bakman lazım şu an buraya.
Bir dakika.
Evet, çok long, çok long.
Long yürüyor.
B'ye falan salın kanka.
Flash'ım var. Flash attım fake. Geçişi alacağım geçişi.
Bir daha var.
Geçişi alıyorum Explorer bekle.
Pitte A P biri.
Geçiyor.
City giriyor.
Geçti. Geçti biri.
City giriyor biri.
Rampa öldü. Bir tane daha var.
B dördü görüyorum.
Long A P biri. Low.
Long A P.
Tamam low low.
Long var herhalde.
Ya bu sıktıklarım ölmüyor lan.
Ama adam buraya çıktı buraya.
Hmm.
Explorer adam buraya çıktı.
Evet evet zaten insta oraya çıkıyorlar. O C T'yi vuracak.
Var mı?
Uf, tekledi beni.
Benimle bu on beş vurdu, dur vuracağım onu.
Peki flash'ını da attım.
otuz üç. Lower var galiba.
Nice.
Öldü lower.
Top mid şöyle.
Top sol.
B çıktı. B çıktı biri.
İki tane daha top mid.
B düştü.
Last iki top mid. Last iki top mid.
Tamam ben site'da kaldım ya.
Ölmeyin üç ve iki.
Mid tüpü geldi.
Fake attım. Long'a dikkat et.
Yatacağım abi.
Short. Öldü.
Öldü. Helal
G G beyler, elinize sağlık.
G G.
G G.
C, P, G, Crazy, Lemon, Crazy.
Kaç el aldık bu maçtan?
beş yüz.
O, on üç.
Oo.
Yeah, you're gonna get burned.